Herkese selamlar dostlarım. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Starknet üzerinde Sybil miyiz değil miyiz bunları kontrol edeceğiz. Starknet'in son güncellemelerinden sonra fee ücretler fazlasıyla yüzde altmış yüzde yetmiş civarlarında düştü. O yüzden işlemler yapacağız sizlerle birlikte. Bugün Sybil olup olmadığımıza bakacağız. Bir sonraki videomuzda da Starknet üzerinde neler yapmanız gerektiğini detaylıca uzun bir video şeklinde hazırlayacağım sizler için arkadaşlar. Fee'ler düşmüşken hepimizin işlem yapması gerekiyor. Ben bile Starknet'te bundan üç dört ay önce işlem yapmıştım. Daha sonrasında hiçbir şekilde ne Starknet'e girdim, ne ekosistemini kontrol ettim, ne de baktım arkadaşlar. Ama bundan sonra Starknet'in de üzerine düşmeye çalışacağız sizlerle birlikte. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Öncelikle her videomuzda olduğu gibi bu videomuzda da küçük bir hatırlatma yaparak başlamak istiyorum. Sizler için eğitici, öğretici ve para kazanmanıza yardımcı olabilecek birçok içerik paylaşıyoruz Kripto Kolomb olarak. Abone olarak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Para kazanabileceğiniz bütün her şeyin videosunu çekip öğrenip sizlere aktarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Halka arzlara bile girdik çünkü para kazanıyor insanlar. Sizler bundan neden mahrum kalın diye düşündük ve Simit Sarayı halka arzının da videosunu sizler için çektik. O yüzden o videomuza da kartlar kısmından izleyebilirsiniz. Şimdi TrustGo sitemize girişimizi yapıyoruz. Z K Sync'teki ile aynı arkadaşlar. Tabii ki de öncelikle buradan orijinal dili seçelim. Z K Sync Era ve Starknet bulunuyor. Bu yeni geldi tabii ki de. Starknet'i seçmemiz gerekiyor. Seçtikten sonra Argent cüzdanımıza girişimizi sağlıyoruz. Cüzdanımıza girişimizi sağladıktan sonra buradaki cüzdan adresimizi kopyalamamız gerekiyor. Hemen hızlı bir şekilde buradaki adresimizi kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Ardından search diyoruz. Search kısmına tıkladıktan sonra medya skorunuz geliyor, balansınız geliyor, hepsi geliyor arkadaşlar. Medya skor, medya analiz, balans gibi hepsi geliyor arkadaşlar. Bunların hepsine teker teker bakacağız. Medya skorumuzu yükselteceğiz ve sibillikten tamamen çıkacağız. Yüzdelik dilimde de yüzde onun içine girmeye çalışacağız arkadaşlar. Hala geç değil. Ben herhangi bir şekilde snapshot aldıklarını düşünmüyorum. O yüzden işlemleri yapmaya tam gaz başlıyoruz sizlerle birlikte. Burada tabii ki balansımız gözüküyor arkadaşlar. Daha sonrasında aşağıya doğru indiğimde medya skorumuz bulunuyor. Medya analizimiz bulunuyor. Şu anda medya skorumuz otuz ikiymiş. Z K Sync Era'da bu seksen sekizdi. Yani burada oldukça düşük arkadaşlar. Sybil riski taşıyor yani. O yüzden burayı arttırmamız gerekiyor. Bunu arttırmak için de medya analiz kısmından kontroller yapıp neyimiz eksikse bunları tamamlamamız gerekiyor. Ardından yüzde onluk dilime girmeye çalışıyoruz. Yani mesela burada ne demiş? iki milyon beş yüz altmış bir tane cüzdan var ve bu cüzdanlar içerisinde sizler yüzde elli yedilik dilimdesiniz demiş arkadaşlar. Bizler bugün yüzde onluk, yüzde yirmilik, yüzde beşlik dilimlere girmeye çalışacağız sizlerle birlikte. Bütün püf noktaları sizlerle paylaşacağım. Hemen medya analizi tıklıyoruz. Burası çok önemli arkadaşlar. Balansımız, bakiyemiz dört nokta kırk bir dolarmış. Volümümüz yani hacmimiz üç nokta kırk üç dolar.
Bir iç volümümüz yani köprüleme volümümüz ise beş dolarmış. Yani ben bir iç kısmında beş dolarlık köprüleme işlemi yapmışım Starknet üzerine arkadaşlar. Bunları arttırmamız gerekiyor. Hacmimizi minimum bin dolar yapmamız, balansımızı minimum elli yüz dolar arasında tutmamız, ardından bir iç kısmını da iki yüz üç yüz ne kadar fazla yapabilirseniz o kadar köprüleme işlem hacmine sahip olmanız gerekiyor ve burayı yüzde birlikten yüzde seksenlere yüzde doksanlara bu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Herhangi bir problem olmadan arkadaşlar. Daha sonrasında buraya tıkladığımızda cüzdanımızın günü, haftası ve ayı gözüküyor. T X sayımız ve en son işlemimizi ne zaman yapmışız bunları gösteriyor. Öncelikle iki gün işlem yapmışım. Yani iki gün, yani iki gün aktif olmuşum Starknet üzerinde. iki haftalık bir etkileşim, iki aylık etkileşim şeklinde gidiyor. Yani ben iki ay, iki hafta, iki gün işlem yapmışım. Bunları da bu şekilde arttırarak buradaki yüzde otuz altılık dilimi de yükseltmeye çalışacağız. Mesela gün sayımızı ne yapacağız? yirmiye otuza çıkartacağız. Haftalık sayımızı beşe, altıya, yediye çıkartacağız. Her hafta kullanmaya çalışacağız Starknet'i. Ayımızı da her ay minimum bir işlem yaparak ay sayımızı çoğaltıp burayı da yükseltmeye çalışacağız. En önemli kısımlardan biri T X yani işlem sayımız. İşlem sayım benim ikiymiş. Yani çok az arkadaşlar. Ben sadece sizlere fikir verebilmek için bunları gösteriyorum. Ben de işlem yapmaya başlayacağım yakında. Fakat herhangi bir şekilde multileme yapmayacağım, bir cüzdan üzerine yoğunlaşacağım. Bunun da altını çiziyorum. yüz yetmiş bir gün önce kullanmışım ben bu cüzdanı. Sizler daha öncesinde hiç kullanmadıysanız herhangi bir problem olacağını düşünmüyorum. Ne demiştim? Hala ekran görüntülerinin alınmadığını düşünüyorum. Düzenli bir şekilde ekosistemi kullanarak bu airdrop'tan da yararlanabileceğiz arkadaşlar. Sadece airdrop kovalayarak değil, deneyimleyerek Starknet'ten güzel airdroplar alabiliriz. Yani illaki airdrop için girmeyin arkadaşlar Starknet'e. Ne yapın mesela? Swap'i deneyimleyin, pool'u deneyimleyin, yeni siteleri deneyimleyin, sürekli bir şeyler deneyimleyin. Adamlar da bunu görsün, sizlere airdrop versin. Buradaki kısma giriyoruz arkadaşlar. Burada da burada da yüzde otuz yedideymişiz arkadaşlar. Türkçe'ye çevirdiğimizde daha iyi anlayabilirsiniz. Çeşitlilik ne oluyor? Farklı kontrat adreslerinde işlem yapmak oluyor. Ben burada farklı kontratlardan iki işlem yapmışım. Yani farklı siteleri kullanmışım. Sizler de farklı sitelerden swap yapabilirsiniz, bridge yapabilirsiniz ve böylelikle buradaki değerlerinizi arttırabilirsiniz. Dediğim gibi detaylı bir video sizler için hazırlayacağım. O yüzden bildirim zilini açmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kimlik kısmına geldiğimizde Starknet N F T tutucu, Guardian etkinlik, bu etkinliklere katıldıysanız, Starknet kimlik sahibi olduysanız, yani I D satın aldıysanız burada gözükür arkadaşlar. Bunları da videomuza ekleyeceğim. O yüzden geçiyorum hızlı bir şekilde. Buraların hepsini sizlerle birlikte yükselteceğimi söylemiştim. Yaşa geldiğimde yüzde doksan bir gibi güzel bir puana sahibim arkadaşlar. Bunun sebebi ise ekosistemler çıktıktan sonra ekosistemi beş on dolarla deneyimleyip güncellemelerle fee'ler düştükçe işlem yapmaktan geçiyor. Yani sizler de mesela bir Layer iki ağı çıktı. Bunu deneyimleyerek belki de ileride güzel rakamlarda airdrop kazanabilirsiniz. O yüzden ekosistemler ilk çıkmaya başladığında kullanmaya çalışıyoruz. Linea'da da aynı örneği vermiştim sizlere. Linea'da da İlk başlarda işlem yaptım. Şu an ise fee ücretlerinin düşmesini bekliyorum ve cebimizden minimum miktarlarda dolar gitsin istiyorum. O yüzden şu anda işlem yapmıyorum fakat Starknet'te işlemlerimi yapmaya başlayacağım. Bu şekilde buraları arttırabilirsiniz. Yaşı da sürekli kullanarak arttırabilirsiniz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde çıkıyorum ve aşağılara doğru iniyorum. Aşağılarda bizleri T X sayıları karşılıyor. Mesela ben şu anda iki T X yaptığım için bu aralıktaymışım ve dört yüz bin cüzdan bu T X sayısını zaten yapmış. Yani benim herhangi bir diğerlerinden farkım olmuyor. O yüzden bizler ne yapıyoruz? yüz T X'in üzerine çıkmaya çalışıyoruz. kırk T X'e geldiğinde cüzdan sayısı azalmaya başlıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bizler yüz tane işlem yaparak buradaki görmüş olduğunuz binlerce kişinin önüne geçeceğiz zaten. Burayı da bu şekilde anlatabilirim. Burada volume rank bulunuyor. Yani hacim seviyesi bulunuyor arkadaşlar. Hacim seviyesi ise şu anda en kötü. Yani altı yüz bin cüzdan benim yaptığım hacmi zaten yapmış. Benim diğerlerinden farkım ne oldu? Hiçbir şey. O yüzden hacim sayımızı da yükselteceğiz. bin doların üzerine çıkartacağız. bin doların üzerinde cüzdan sayısı çok az görmüş olduğunuz gibi düşmeye başlıyor yavaş yavaş. Hacim sayımızı sizlerle birlikte arttıracağız arkadaşlar. Diğer rank kısmına geldiğimde ise aktif günlerim bulunuyor. Tabii ki de aktif günlerim çok kötü arkadaşlar. iki hafta iki ay şeklinde kullanmışım. Buradaki aktif günlerim gerçekten düşük rakamlarda. Bunları da arttırmaya gayret göstereceğim. Her gün, her hafta, her ay kullanmaya çalışarak düzenli bir şekilde Starknet cüzdanımı da kasmayı ihmal etmeyeceğim. Sizlerin de bunları yapmasını istiyorum ve böylelikle bu aya kadar sizlerle birlikte çok güzel airdroplar kazanabileceğimizi düşünüyorum. En sondaki rank kısmına girdiğimde cüzdanınız kaç günlük arkadaşlar? Ben ne demiştim? yüz doksan iki günlük benim cüzdanım. En son yüz doksan iki gün önce Starknet ekosistemini kullanmışım ve şu anda da güzel rakamlar içerisinde olduğumu söyleyebilirim. Burada görmüş olduğunuz çoğu kişinin önüne geçmişim ve yüzde yedilik dilimdeymişim arkadaşlar. Diğerlerinde baktığımda ise yüzde altmış çok kötü, yüzde seksen bir çok kötü, yüzde yetmiş sekiz çok kötü. Buradaki tek artım ise cüzdan yaşım arkadaşlar. Onu da daha öncesinden ekosistemi deneyimlemek için attığım paradan kaynaklı. Sizler bunları yükseltmeye çalışacaksınız. Zaten videomuzda da detaylı bir şekilde bahsediyor olacağım. Burada T X sayınız gözüküyor, volümünüz gözüküyor, ne kadar gas fee ödediğiniz gözüküyor. Buralardan bunları da kontrol edebilirsiniz. Daha sonrasında aşağı doğru indiğimizde hangi siteleri, hangi kontrat adreslerini kullandığınızı da görebilirsiniz arkadaşlar. Buraya mesela gelerek ekosistemin içerisindeki Swap'tir, Pool'dur, bu gibi siteleri kullanarak T X'inizi ve hacim sayınızı arttırabilirsiniz arkadaşlar. Burada DeFi var, N F T var, Bridge var, Wallet var. Bunların hepsine teker teker bakabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda bunun yüzde otuz iki olduğunu görüyoruz. Bundan sonraki bir ay içerisinde yüzde yetmişin üzerine çıkacağımı sizlere göstereceğim bir sonraki videomuzda. Sizlerden de aynı performansı bekliyorum. Çünkü Starknet'te bir Z K Sync gibi airdrop yapma ihtimaline sahip arkadaşlar. Sorularınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplarım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.